Yaktumu kavmehu, kavmine öncülük eder Firavun. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde ve evredehum, onları götürür, ennâre, ateşe götürür. Ve bi'sel virdu el mevrud, gittikleri yer, gidilen yer ne kötü yerdir, gidiş yeridir. Ve utbi'u, ve tabi kılındılar, fi hâzihi, bunda, laneten, bir lanete. Ve yevmel kıyameti, ve kıyamet gününde, burada yani hem dünyada hem de kıyamet gününde lanete uğrarlar. Bi'ser riftul merfud, bu ne kötü bir bağıştır, bağışlanmış bir bağıştır. Zâlike, işte bunlar, min enbâil kura, şehirlerin, kasabaların haberlerindendir. Yerleşim yerlerinin haberlerindendir. Nekussuhu, onu anlatıyoruz. Aleyke, sana, minha, ondan vardır. Gaimun, ayakta olan vardır ve hasidun, ve hasat olmuş, yani kökü kazınmış olan da vardır. Ve ma zalemnahum, onlara biz zulmetmedik. Velakin, fakat, zalemu enfusehum, onlar kendilerine, nefislerine zulmettiler. Fema agnet anhum, onlara fayda vermedi. Alihetuhum, onların ilahları, elleti, o ilahlar ki, yed'ûne min dûnillah, Allah'tan başka dua ettikleri o ilahları da onlara bir fayda vermediler. Min şeyin, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde. Lemma ca'e emru rabbike, Rabbinin emri onlara geldiği zaman, ve ma zaduhum, onlara artırmadı, gayra tetbib, onlara kayıptan başka bir şey, kurumaktan, yok olmaktan başka bir şey artırmadı. Tetbib kelimesi tebbe kelimesinin tef'il babında mastarı oluyor. Tebbebe yütebbibu tetbib. Ve kezalike, işte bu şekilde ahzu rabbike, Rabbinin yakalaması böyledir. İzâ ehazel kura, yerleşim yerleri aldığı zaman ve hiye zalimetun zulmetmiş olarak inne ahdehu şüphesiz onun alışı yakalaması elimun şedid acı verendir, şiddetlidir ve acı vericidir. Rabbin zalim ülkeleri işte bu şekilde yakalar. Şüphesiz onun yakalaması acı verendir ve şiddetlidir. İnne fî zâlike şüphesiz bunda le ayeten bir ayet, bir belge vardır. Limen khâfe korkan kimse için azabel ahireti ahiret azabından. Zâlike bu şekilde yevmun mecmu'un toplanılan bir gündür. Lehu onun huzurunda ennasu insanlar. İnsanların ahiret azabından korkanlara bunda ibretler vardır. Bu toplanma günüdür. Zalike işte bu yevmun mecmu'un toplanma günüdür. Lehun nâsi onda insanlar. Zalike işte bu yevmun meşhud şahit olunacak bir gündür. Şahitlik gündür. Ve ma nuekhiruhu onu tehir etmeyiz. İlla ancak li ecelin ma'dud sayılı bir süre için belli bir süreye kadar erteleriz. Onun dışında onu ertelemeyiz. Yevme ye'ti geldiği gün la tetekellemu nefsun hiç kimse konuşamaz. İlla ancak bi iznihi onun izniyle, onun izni olmadan kimse konuşamaz. Feminhum onlardan vardır şekiyyun şaki olanlar vardır, bedbaht olanlar vardır ve saidun ve mesut olanlar da vardır. Mahv olanlar da vardır ve mesut olanlar, saadete erişenler de vardır. Fe emmellezîne şekû şaki olan kimselere gelince, mahvolan kimselere gelince fefi ennâr ateştedir. Lehum onlar için vardır fiha onda zefirun ve şehîk ah edip inlemek vardır.
Halidine fiha. Onda kalıcıdırlar. Madametis semavatu vel ardu. Gökler ve yer devam ettiği sürece. İlla maşâ'e rabbuke, Rabbinin dilemesi dışında. İnne rabbeke, şüphesiz Rabbin fe'alun lima yurid, dilediğini yapandır. Ve emmellezîne su'idû, mesut olan kimselere gelince ve fil cenneti, onlar da cennettedir. Halidine fiha, orada kalıcıdırlar. Ma dametis semavatu vel ardu, gökler ve yer devam ettiği sürece. İlla ma şa'e rabbuke, Rabbinin dilemesi dışında. Ataen gayra meczuz. Orada kesintisiz bir lütuf olarak Rabbinin dilemesi dışında orada sürekli kalacaklardır.